Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte suyu taşıran kaybeder oynuyoruz arkadaşlar.
Siz de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şu alttan da bildirimleri açmayı unutmayın. Hiç bekletmeden başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar, ilk önce ben başlayacağım.
Ay şerefsiz bu.
Daha aslan kaybetmedim bu da yok. Zaten Emir'in elinin ayarı bile yok. Oha lan.
Arkadaşlar, işte böyle.
Arkadaşlar, Emir fazla sallama oğlum. Vallahi vallahi. Vallahi Emir kaybetti arkadaşlar. Aha! Arkadaşlar kaybetti. Siz de kanala abone olmayı, like atmayı, aşağıdan da bildirimleri açmayı unutmayın. Ya ağlama gel. Bay bay. Arkadaşlar bay bay. Yorum atın ha.